Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü ileri görüntü işleme dersinde matematiksel morfoloji hakkında bilgi vereceğiz. Bunlardan ilkini size anlatmaya çalışacağız. İlk etapta giriş yapacağız. Bu girişte morfolojinin adını, yani tanımlamasını yapmaya çalışacağız. Morfoloji aslında bizim görüntünün şekliyle alakalı bir durumdur. Zaten burada da baskılamış. Altını çizerek söylüyor. Which is particularly useful for analyzing shapes in images olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Burada resimler üzerindeki şekillerin analizi için kullanılan görüntü işleme konusudur diye ifade etmekteyiz arkadaşlar. Bunun içerisinde dilation, erosion, translation gibi konuları sizlere anlatmaya çalışacağız. İlk etapta translation terimiyle başlayalım arkadaşlar. Translation aslında resmimiz üzerinde belli bir bölgeyi belli bir yere kaydırmak anlamına geliyor. Örneğin burada, yani matematiksel olarak tanımlamak istersek arkadaşlar, bizim resmimiz A olsun. İmajımız A olsun. Bu A bölgesi üzerinde 1, 2, 3, 4, 5 tane noktamız var arkadaşlar. Bunu buraya kaydırmak istiyoruz ve baktığımızda bu kaydırmada A virgül B artı X virgül Y, yani bizim görüntümüz üzerindeki noktaların koordinatlarını A virgül B olarak ifade edersek arkadaşlar, bunu X, Y olarak, yani bir omega ile, yani omega kadar, X'de X kadar, Y'de Y kadar kaydırmış olacağız arkadaşlar. Nasıl kaydırıyoruz? Bakalım.
Şimdi ilk etapta şunu alalım. Bu pikselimiz nedir bu? X'de 0, Y'de 1 olacak arkadaşlar. X'de 0, Y'de 1 olacak. 1'i koyduk. Parantezimizi kapattık. Sonrasında bizim V2 2'mizde X'imiz 2, Y'miz de 2 olacak arkadaşlar. Baktığımızda X 2 koyacağız. Y onu da 2 koyacağız. Ve ne diyor? İkisini toplayacağız arkadaşlar. Topladığımızda ne yapıyoruz? 0 artı 2 x'imiz 2 olacak. 1 artı 2 y'miz 3 olacak arkadaşlar. 2,3 şeklinde ifade ediyoruz. Baktığımız üzere bu pikselimiz ne oldu? 2 birim x'e 3 birim y'ye kaydı. Yani buraya kaymış oldu. Diğerleri de aynı şekilde kaymış olacaktık arkadaşlar. Burada AV'miz bizim A resmimizin translate edilmiş hali olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer bir morfoloji olayımız bu da reflection'dır. Reflection da yansıma olarak ifade edilmekte arkadaşlar. Yani resmimizde belli bir bölgenin yansımasını oluşturmaya çalışacağız. Matematiksel olarak yansımada A üzeri şapka olarak ifade ediliyor. Resmimiz A ise arkadaşlar ki XY elemanı A resmi üzerinde düşünün ki bu bizim A resmimiz olsun. A resmi üzerinde bu bölgeyi biz nereye taşıyacağız? Ters simetrisine taşıyacağız. Yani içi boş olan yuvarlaklara doğru taşımaya çalışacağız. Yani dolayısıyla ne yapmış oluyoruz? X'i eksi x'e, y'yi eksi y'ye taşımak bizim amacımızdır. Bakalım bu noktanın koordinatları nedir arkadaşlar? X'imiz 2, Y'miz 0. Yazalım buraya. X'imiz 2, Y'miz 0 olacak şekilde yazdık. Sonrasında bunu eksi x eksi y yapacağız arkadaşlar. Eksi x ve eksi y şeklinde yapacağız. X, y ise eksi 2 olacak. Y'si ise 0 olacak. Dolayısıyla bizim buradaki noktamız nereye gelecek? Eksi 2 0 kısmına gelecek. Yani o da nedir? Şu noktamız olacak arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki noktamız bu kısma gelmiş oldu. Başka bir nokta seçelim. Örneğin bu noktayı seçelim. Bu noktamızın koordinatı nedir arkadaşlar? 2'ye 2 şeklinde bir koordinatımız var. Yazalım. 2'ye 2 şeklinde bir koordinatımız var. Biz bunu ne yapacağız? Eksi 2, eksi 2 kısmına taşıyacağız. Baktığımızda nedir? Bu nokta 2'ye 2'den eksi 2'ye eksi 2'nin buluştuğu yer şu nokta olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bizim buradaki noktamız gelecek, buraya taşınmış olacak. Dolayısıyla biz buna reflection diyoruz arkadaşlar. Yansıma diyoruz.